Bak şimdi nasıl şımarıyorlar. Ha? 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 Ha, kudurasıcalar. Hay, hay kudurasıcalar. Bakın. Kudurdular, kudurdular. Bak çiftleşme içgüdüsü başladı hemen. Pislik yapıyor mecbur. Yani benim kazlarım bana göre daha güzel artık. Hadi koşalım mı? Haydi koş. Gel, gel. Arkadaşlar tekrar merhaba. Bugün kazlarımın havuzunu yıkadım. Tabi ördeklerime daha girmez, girmelerine izin vermiyorlar. Çünkü kendileri serinliyorlar şu an. Hah. Ah. Yarasın. Otlanmaya da çıkmıyorlar. Bunlar da bizim resimler. Resim gibi, şunlara bakın. Bu arada ördekler saldırmaya başladı arkadaşlar. İlginç bir şekilde. Muhtemelen e, ördekler, yani dişi ördekler yumurta yapacaklar. Ondan kızıyorlar mı anlayamadım ama ama en ilginci bugün ikinci yumurtayı gördüm. Ama sürekli yumurtlamadığı kesin. Şimdi bugün baktım ben arkadaşlar. İkinci yumurtanın büyüklüğüne bakın. İlk yumurtanın büyüklüğüne bakın. Şu şöyle bir kıyaslama yapalım arkadaşlar. Bakın şimdi. Şu Çin kazımın yumurtası. Aradaki farkı bir görün. İlk yumurtası kazımın, altı aylık kazımın. Şu da ikinci yumurtası. Yavaş yavaş büyümeye başladı. Bu da Çin kazının yumurtası eskilerden. Gördüğünüz gibi baya baya fark var arkadaşlar. İlk defa da başıma böyle bir şey geliyor. Bu Çin kazı da çünkü e, dokuz aylık falandı yani. Yavruydu daha. Haziran e, çünkü aldığım kişi geç aldığım senenin öncesi almıştı. Yani dokuz aylık falandı Çin kazım. Fakat onun yumurtası bu. Yavrusunun yumurtası bunlar arkadaşlar. Çok ilginç. Bu kadar küçük bir yumurtayı hiç beklemiyordum bir kazdan.
Bakalım diğer yumurtalar nasıl olacak? Biraz büyümüş yumurtası. Daha da büyüyecek mi merak ediyorum doğrusu. Zaten bırakıyorum burada. Gömmüş buraya arkadaşlar. Ama öteki yumurtaları muhtemelen e, poposundan attı arkadaşlar. Poposundan atmamış olsaydı burada olurlardı. <clears throat> Onu da artık kedi mi yedi, köpek mi yedi? Allah bilir. Heh, ördeklere baksın ördeklere. Muzur ördekler. Onlar şimdi girdiğinde daha fena olacak burası. Acayip şımaracaklar. Ördekler bir girsin buraya. Ancak bizim bu süslü kazımız zayıf arkadaşlar. Ne hikmetse. Çok zayıfladı. Bak bak muzura bak, beni ısıracak. Çin kazımı anlayamadım arkadaşlar. Şey, süslü kazımı. E, muhtemelen de tüy döktüğü için e, kendini toparlayamadı. Bir de kurttan çıktı. Beyaz kaza bakın ya. Ey büyük Allah'ım. Tertemiz hayvan ya. Bu da benim oğlum Huzur. Bana geliyor bak bak bak. Huzur huzur. Dışarıdan pislik yapıyor huzur. Yani benim kazlarım bana göre daha güzel arkadaşlar. Ee, diğer e, süslü ne diyorlar onlara? Saçaklı kazlardan daha güzel bu kazlar bana göre. Tertemiz tüyleri var. O saçaklar sanki bir bataklığa girmiş gibi bir durumu var tabi. Bu arada çiftleşecekler galiba bunlar. Şu ikisi. Bakalım çiftleşiyor mu? Evet, üzerine çıkmaya başladı ama ötekiler izin verecek mi? Sorun orada. Evet. Bak yürü. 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 Bak. Yürü. La çiftleştirmediler hayvanı ya. Ya tam muzur bunlar ya. Bu ikisi gidecek ya. Ayıracağım bunları. Bu ikisini ayıracağım ya bu gidişle. Çiftleştirmesine izin vermiyorlar ya. Ama krem kazı gördüğünüz gibi krem kazı hiçbir etki yok. Yani Allah seni. Üzerime doğru hepsi yattı be.
Biraz sonra tabii ördeklerim girecek.
Ördeklerim de yüzsün biraz.
Hadi bakayım siz bu tarafa geçin. Hadi. Geçin bakayım. Islama. Hadi. Yürü. Geçin oraya. Evet. Şimdi onlar geçiyor. Hadi bakayım yarışın hadi. Yarış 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 yarış. Yarış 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 yarış. Hadi bakayım. Şimdi bunun şımarıklarını, şımarıklıklarını izleyelim arkadaşlar. Bak bak şimdi nasıl şımarıyorlar. Ha? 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 Kudurasçalar. Hay, hay kudurasçalar. Bakın. Kudurdular kudurdular. Bak çiftleşme içgüdüsü başladı hemen. Oo, abo öldünüz mü be? La öldünüz mü la? Bak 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 bak. Ana. Abo. Bir o bir o. Bak şimdi ona geldi sıra. Bak. Bak bak bak. Yavrum ya. Abo lan ne oluyor la? La la la. Ana. <laughs> Şımardılar yavrum ya, bak bak. Hey yavrularım benim ya. Allah size. Oo, bunlar ördek şey kazdan beter ya. Aa baba. Dişi azmış, dişin üzerine çıkmaya çalışıyor bak. Güvelemiş. La bırak la erkek, erkek git lan. La azmış ola. Abo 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 abo. Abo abo. Bunları izlemesi daha zevkli ya. Şunlara bak şunlara. Yavrum ya. Bak bak bak. Bir o çıkıyor bir o çıkıyor. Dişi bile üzerine çıkıyor onun ya. La bir bırakın hayvanı la. Aa. Ay kudur. La kudurasıca la. Bak. Boğacaklar hayvanı ya. Bak bırakmıyor la. Ha bıraktı. Abo. Ya bunlar coştu be. Arkadaşlar gerçekten resim gibiler. Şunun güzelliklerine bakın. Pürüzsüz tertemiz ya. Anam. Ya hayvan işte. Bunlara su gerekiyor. Bol bol su. Enerjilerini suda atıyorlar maalesef. Bizde de su kısıtlı.
Bunlar da yakındır arkadaşlar yumurtlama zamanı. Çünkü erkek e, baya baya bir kızmaya başladı. Yani ben önünden yürüdüğüm zaman hemen peşime koşuyor. Yalandan koşuyor. Tabi duruyorum, hemen kaçıyor geri. <laughs> Kuyrukları siyah erkeklerin. Kafası siyah, mor, yeşil. Her türlü renge giriyor. Kahve tonları da var tabi. Maşallah. Tertemiz hayvanlar. Daha önceden birisi bana ördek getirmişti, yeşilbaş. Yani yeşilbaş demeye bin şahit lazım. Yani tüylerini görmeniz gerekiyordu. İğrenç. Yani yağ olmuş böyle. Yemekleri atmışlar hayvanın üzerine atar gibi. Her yeri yağydı böyle. E, geri verdim. Havuzda yıkanıyorlar. Ondan sonra yapış yapış oluyor tüyleri. E, ben de üzüldüğüm için geri verdim. Git al bunu diye. Haberlerde bile bir hayvan herifin biri kaz alıyor teşvik için. Kazları ölüme terk ediyor. Kredi çıkar çıkar çıkmaz. Yazıklar olsun. Sanki bedava kredi almış gibi. Artık hibe mi çıkıyor, bedava hibe mi geliyor onu da bilmiyoruz ama hayvanları ölüme terk ediyor. Yani beş kuruş kazancım yok ama bakıyorum yani, seviyorum, bu hayvanlara kıyılır mı ya? Yazık, günah. Bak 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 bak. Heh, kudurdu yine. Neyse arkadaşlar. Ördeklerimizin de halleri bunlar. Mutlular onlar. Kazlarım da mutlu. Kazlarım da burada. Burada yeşillik kalmadı artık. Kazlarım da burada. Ördeklerim de mutlu ve yıkanıyorlar. Tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın. Biraz da dışarıda dursunlar. Biraz da dışarıda otlansınlar bunlar. Şımarıklar. Hadi uçun, hadi yürü. Haydi. Yürü.
Gel gel uç hadi uç. Yok uçmaya ya bu sefer. Gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Gel gel. Yok bunlar uçmuyor bu sefer. Koşuyor. Al al al. Yok. Bunların uçmaya niyeti yok. Geldi mi kız?